Hayatım, yarın günlerden ne?
Yarın mübarek cuma hayatım, Hazreti Pir'e cumaya gideceğini öğren Allah nasip ederse. Şu oğumdan da kaçılıverseniz şu televizyonun karşısında bir 2 saat bir televizyon seyredeceğin ya.
Bir de öğretmenler günü.
Evet, 24 Kasım bütün öğretmenlerimizin öğretmenler günü kutlu olsun, Allah kabul etsin hayatım. Öte yanda dur.
Ya bir şey almadık, boş mu göndereceğiz çocuğu yine?
Hayatım konuştuk ya, o alan resim çizeceğin dedi, baba dedi, öğretmenim seni çok seviyor, yazacağın dedi. Ona hediye edecek işte hayatım.
Ya çocuk ortaokula geçti artık, her sene aynı şey. Kendi de şikayet ediyor, söylesene oğlum.
Evet ya. Bence orijinal bir hediye almalıyız. Orijinal.
Orijinal. Oğlum biz senin yaşındayken tavuk götürürdük. Sana horoz tavuk pazarından tavuk alıvereyim, tavuk götür.
Ya o zaman ibi alalım. Dörkenin ibisi.
Ha, aferin bak, bu oğlan okuyacak hayatım. Bu oğlan ışık var. Bu oğlan bana çekti. Sana değil, bana çekti bu oğlan. Aferin oğlum. Yarın sana ibi alıyorum güzel yağlı Dörkeni pazarından. Ondan sonra hocaya götür. Güzel kurdele bağlarız. Aferin.
Ay keşke hiç söylemeseydim.
Yaşasın.
Bu oğlan okuyacak. Aferin oğlum. Ha, ibi güzel. İbi orijinal. Kimsenin aklına gelmez.
Tamam.
Hadi kaçın televizyon seyredin. Bu oğlan okur.